Bırak, tutma beni, kaybetsem de üzülmem asla.
Nereden geliyorsun?
Ankara'dan.
Ankara'dan. Hangi grup için geliyorsun Ankara'dan?
Kooks, Travis, Moby.
Oha, harikasın. İlk defa mı geliyorsun Rock'n Coke'a peki?
İlk defa geliyorum.
Ailen biliyor mu burada olduğunu?
Biliyor da kamp yaptığımı bilmiyor ya. Aslında evet, ders çalışmaya geldim babacığım, seni çok seviyorum.
Annesi ona kızma, festival çok iyi, dayanamadı, kalktı geldi. Yapacak bir şey yok. Hangi grup için geldin özellikle?
Özellikle Limp Bizkit için geldim. Ortaokul yıllarımın grubu yani. Çok severim. Çıldıracağım yani Limp Bizkit'te pogolar mogolar havada uçuşacak. Acayip. Beni izleyin Limp Bizkit'te. Evet.
Süper. Şimdiden hazırsın. Şimdiden bir enerji patlaması görüyorum sana.
Yani böyle bir 8 senedir falan dinlemiyorum kendilerini ama yakalayacağım yani. O enerjiyi yakalayacağım Limp Bizkit'te.
Süper, harikasın.